Bugün Onedio'nun psikoloji testlerini çözeceğiz. Onedio bu testlerle ne kadar benim deli olup olmadığımı anlayabilir bilmiyorum. Ama göreceğiz. İnşallah şizofreni veya deli çıkmam. Ama tam olarak videoya girmeden önce bir şey yapmam gerekiyor gibi hissediyorum. Ha, buldum. Evet hayır testine göre ne kadar bunalmışım, şimdi bunu ölçeceğiz. Kendini halsiz hissediyor musun? Şu an hayır. Peki geleceği düşünmek seni umutsuz hissettiriyor mu? Hayır. Sence sen değerli biri misin? Bu cevabı siz verin. Beni seven insanlar var ve şu anda bu videoyu izliyorlar. Yani evet. Peki bazen çaresiz olduğunu hissediyor musun? Açık konuşayım, hayır. Tek başına tatile çıkmak sana iyi gelir mi? Ama nasıl bir tatil şimdi? Deniz kıyısına falan mı gitmem gerekiyor? Ne yapacağım? Hayır. Yani ne bileyim, bir yeri gezeceksem, tarihi bir yer. Yani olabilir. Video çekeriz. Etrafındaki herkesten uzaklaşmak istiyor musun? Hayır. Ben kesin normal çıkacağım bu testte. Evde vakit geçirmek senin için daha mı iyi? Şu an evdeyim yani. Son olarak hayatın hareketli geçiyor mu? Nasıl bir hareket ama işte. Bu sorular çok genel bir soru da. Evde oturduğumu varsayarsam hareket anlamında hayır. Sen bunalmamışsın, sadece bir arayıştasın. Senin hayatın oldukça sıradan ve bazen durağan. Bu durağanlık artık seni biraz monotonluğa itmiş. Bu nedenle <laughs> bir arayışa yönelmiş ve kendin için hayatına çaba göstermeye başlamışsın. Ya o ne diyor? Ben iyiyim, kendine gel, ne diyorsun? Bilinç altında ne ile savaşıyorsun? Öncelikle cinsiyetini seçer misin? Tabii ki de. Erkek. Yaş 18-24 arası. Bu yollardan birini seç. Ha. Şu biraz karamsar bir yol. Bunu seçmeyeceğim. Bak şu çok iyi ya. Şu da çok yeşil, bilmiyorum, bu da çok hoşuma gitmedi bu ama of. Tam böyle uzun yolda müzikle sürülecek bir yol. Peki şimdi de bir gökyüzü seç diyor. Ben sabahları daha çok seviyorum. Onun için bulutları seçeceğim. Bu çiçeklerden birini seç. Solmuş bir çiçek niye seçeyim? Bu da hafif gül ama solmuş, çürümüş bir gül yani onun için. Bu da hafif solmuş papatya da. Bu çiçekler biraz garip ama olsun, bunu seçeceğim. Bu mevsimlerden birini seçer misin? Yaz. Kesinlikle yaz. Peki bu görsellerden birini seçer misin diyor. Şu çok karışık. Yani biraz daha sade. Bu da biraz çok karışık. Bunu seçeceğim. Son olarak bu gölgelerden birini seç diyor. Şu çok tatlı bir gölgeymiş. Sen bilinç altında yalnızlığınla savaşıyorsun. İçinde büyük bir yalnızlık ve yalnızlık korkusu var. Bir türlü aşamadığın bu duygu bilinçaltına yerleşmiş durumda. Bununla savaş veriyorsun. Yalnız kalmamak ve bu düşünceye inanmamak için büyük bir savaş içindesin. Ben kesinlikle buna da katılmıyorum. 10 soruluk psikoloji testine göre vazgeçmen gereken şeyi söylüyoruz. İyi. Cinsiyetini seçer misin? Erkek. 18-24. Söyle bakalım, sence sen mükemmel biri misin? Kimse mükemmel değildir. Hayatında yaptığın yanlışları net bir şekilde görebiliyor musun? Evet, görüyorum. Her şeyi önceden fark eder, adımımı ona göre atarım. Doğru. Peki hata yaptığını fark ettiğinde ne hissediyorsun? Pişmanlık. Pişmanlık hissetmem yani. Yapmışım zaten, niye pişman olayım ki? Üzüntü hiçbir şey, daha başka bir şey. Yani daha başka bir şey, yani ders almak gibi bir şeyleri başarman için neye ihtiyacın var?
Motivasyon. Başkalarının duygu düşünceleri senin için daha mı önemli? Hayır. Kendini geleceğe nasıl hazırlıyorsun? Şu an çok fazla çalışarak, çok fazla okuyarak gelecek hakkında geleceğimde çalışıyoruz hocam. Şimdiye kadar kurduğun hayallerini düşün. Gerçekleşen hayallerin var mı? Çoğu hayalim gerçekleşti. Son olarak şu anda hayatında istediğin yerde misin? Sayılır. Evet diyeceğim. İstediğim yere doğru gidiyorum. Bakalım ne çıkacak. Sen fazla alttan almaktan vazgeçmelisin. Sen artık bir şeylere dur demelisin. Her şeye susmaz ve her şeye... Buna da katılmıyorum. Ben böyle biri değilim ki. Şimdi önümüze kelimeler çıkacakmış. İlk dikkatimizi çeken kelimeye basacakmışız. Nefes yanı. Karavan biraz gezek ya. Kedi. Güneş. Özel. Hayal. Müzik. Buna dost diyeceğim. Hafıza. Yokluğu eksiklik hissettiren ve hayattaki her anın değerini bilmeye çalışan birisin. Sen her ortama mutluluk katan birisin. Yokluğu çabuk fark edilen ve varlığı ise herkese neşe katan birisin. Kolay pes etmez ve kolay negatifliğe kapılmazsın. İşte bu ya. İşte bu ya. Sonunda beni buldunuz abi. Evet hayır testine göre ne kadar güçsüzsün testi yapıyoruz. Hadi bakalım. Söyle bakalım, kolay ağlar mısın? Benim gözlerim kuru zaten, ağlayamıyorum. Hayır. İmkansız bir şeyin peşinden gider misin? Gerçekten imkansızsa hayır. Çabuk pes eden biri misin? Hayır. Birinin karşında ağlıyor olması seni kötü hissettirir mi? Yani mutlu mu hissettirecek? Tabii ki de evet. Olumsuz bir şey yaşadığında uzun süre onu düşünür müsün? Biraz düşünürüm, sonra düşünmem ama çok uzun süre değil. Kendini değiştirmek istiyor musun? Şu anda değiştirmek istediğim bir şeyim yok. Daha önce aynı hatayı birden fazla kez yaptım mı? Hayır. Etrafındaki herkesi mutlu etmek için çabalar mısın? Ben çaba göstermem. Mutlu ediyorsam zaten mutlu oluyordur. Onun için ayrı bir çabam yok. Yalnız kalmaktan korkar mısın? Hayır. Son olarak sabırlı biri misin? Buna çok evet diyemeyeceğim. Hayır. Sen güçsüz değil güçlü birisin. Sen hiçbir olumsuzluğa kendini kaptırmaz ve hayatında yolunda gitmeyen şeyler için kendini suçlamazsın. Bu da doğru. Tamam, yavaş yavaş testlerin doğruluğu artmaya başladı. Tamam, şu anda Onedio'yu sevmeye başladım. Bu psikolojik test ile hangi hayvanın bakış açısına sahibiz onu ölçeceğiz. Cinsiyetim erkek. Daha önce hiç oy kullan... <laughs> Bastım. Ama olmadı. Yani evet, kullandık. Çok güzel kullandık. Söyle bakalım, fiziksel olarak acı çeken birini görünce hangisini hissedersin? Üzülürüm. Şimdi de boşluğu doldur bakalım. Mental problemler zorlayıcıdır, eğlencelidir. Abartılı bir zayıflık işareti. Ha. Zayıflık işaretidir. Birinin ailesinden birini ya da yakın arkadaşını kaybettiğini duyunca üzülürsün. Yani dünyadaki en değerli insan Benim için yine benim. Bu cümleye katılıyor musun? Kesinlikle katılıyorum. Biri fikirlerini açıkça reddettiğini söylese nasıl hissedersin? Sen Abdülhamit'i savun. Olabilir, normal bir durum. Herkes herkesle aynı düşünmek zorunda değil. İş ile ilgili bunlardan hangisi senin prensiplerine ters? Ben sonuncusunu seçiyorum. Eğer yöneteceğim bir ekip varsa ve onları yönetemiyorsam benim prensibime çok ters. Niye yönetiyorum o zaman? Bir yarışta ikinci olan sporcu sence nasıl hissetmeli? Sonuç olarak kaybettiğini bilmeli. Ne abi, GG ağla 31 der gibi. Yani sonuncu olmaktansa ikinci olmak yine bir başarıdır. Emeklilik hayalini gerçekleştirdin mi? Daha emekli olmadık dayı, dur. Son olarak biri seni aşırı kızdırırsa hangisini yaparsın? Yani yürürüm, sakinleşecek şeyler yaparım. Ayı. Sensin ayı. Verdiğin cevaplara göre sen bir ayının bakış açısına sahipsin. Bir kere çok güçlü bir insansın. Fiziksel anlamda bir güçten bahsetmiyoruz sadece. Mental olarak da bak. Yine beni şımartıyor. Kolay kolay hiçbir şeyin seni üzmesine, yıkmasına izin vermiyorsun. Dayanıklısın, dirayetli. Bak hala şımart. Bazıları senin inatçı olduğunu da söyleyebilir ama sendeki aslında inatçılık değil. Sen sadece gerçekten ne istediğini biliyor ve ona göre hareket ediyorsun. Evet. Bu çözdüğümüz 3. test beni tam anlamıyla tarif etti. Teşekkürler. Evet, psikoloji testlerine göre arkadaşlar deli falan çıkmadım ama o ilk çözdüğüm iki test var ya. Allah onun belasını versin. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.